Bu 28'inde başlayan 10. gününe giren eylemler artarak devam ediyor. Rakamlar değişiyor sürekli. Şu ana kadar ulaştığımız bilgilere göre 29 kişi hayatını kaybetmişken 1200 aşkın insan gözaltında, hastanelere giden yaralıları da baskınlarla gözaltına alıyorlar. Bu protestoların, eylemlerin ekonomik boyutu olduğu kadar siyasi bir yönü de var, sosyolojik boyutu da var. Sen nasıl değerlendiriyorsun bu son eylemleri?
Yani tabii İran çok katmanlı ilişkilerin içinde olduğu bir ülke. Çok farklı ulusların birlikte yaşadığı bir ülke. Yani Farslar, Kürtler, işte Azeriler, Çerkezler, Ermeniler, Asuri Süryaniler, Yahudiler, Beluciler, Arapların olduğu bir ülke. Tabii çok uzun bir tarihi de olan bir ülke. Yani dün kurulmuş Irak ve Suriye gibi bir ülke değil, evet. İran. Tarihsel arka planı güçlü olan bir ülke. Aslında bugünkü eylemlere baktığımız zaman, bugünkü protestolara ve isyana baktığımız zaman şunu söyleyebiliriz. Bu ilk kez olan bir isyan değil.
Evet.
İran son 50 yıl içerisinde sürekli bir hareket halinde. Aslında ondan önce de İkinci Dünya Savaşı yıllarında da İran bir takım operasyonlara maruz kalan bir ülke. Ya İkinci Dünya Savaşı biterken işte İngilizler, Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri aslında İran'da bir manda yönetimi kuruyorlar. Orada bir işte Kürdistan Cumhuriyeti kuruluyor, Azerbaycan Cumhuriyeti kuruluyor. İran bir parça bir dönem böyle bir dönem yaşıyor. Daha sonra tabii o savaşan güçler, müttefik güçler ve Sovyetler Birliği arasında yapılan anlaşma sonucu o özgürlük alanları ortadan kaldırılıyor. Her neyse 79'a geldikten sonra 79 sonrası bu son 46 yıl içerisinde aslında İran'da birden fazla çok güçlü ayaklanmaların olduğunu görüyoruz. Yani şöyle bir not almaya çalıştım. Yani 1979'da bir Şubat devrimi yaşanıyor. Buna İslam devrimi deniyor. Aslında devrimin kitlesel tabanı İslamcı değildi. Yani benim kuşağımda olan insanlar, o dönemde 19-20 yaşında olan insanlar o günleri hatırlarlar.
Evet.
Yüz binlerce insan Tahran sokaklarında ve İran'ın bütün şehirlerinde sokaklardaydı. Şah'ın gitmesini istiyorlardı. Örneğin Doğu Kürdistan, Rojhelat Kürdistan o dönem Kürdistan Demokrat Partisi ve Komela'nın egemenliği altına girmişti. Yani neredeyse peşmerge güçleri, her iki örgütün silahlı güçleri Doğu Kürdistan'ı özgürleştirmişlerdi.
Evet.
Diğer alanlarda ise işte halkın fedaileri, halkın mücahitleri, TÜDEH gibi sol demokratik diyebileceğimiz İslamcı olmayan ama bazen İslamcı motiflerinde olduğu kitlesel örgütler vardı.
Muhalif.
Ama Hümeyni ve ekibi Fransa'dan geri dönüp Tahran'a gelince ne yazık ki o dönem bu ayaklanmayı örgütleyen, Şah'a karşı büyük kitlesel eylemler yapan Kürtler, Farslar, işte Azeriler ve diğer dinamikler, sol demokratik güçler ortak bir projeksiyona sahip olmadıkları için bir anlamda devrimi çaldırttılar.
Tek bir cephede birleşemedikleri için yani.
Yani devrimi Siyasi İslamcılar çaldı ve İran bir karanlığa gömüldü. Ne yaptı hemen Hümeyni yönetimi? Paris'ten birlikte getirdiği yanındaki olan o 20 kişi uçaktan inen o 20 kişi ekibin bir kısmı tasfiye edildi. Yani bir fotoğraf var. BBC bununla ilgili bir dosya hazırlamıştı. Birkaç yıl önce bakmıştım. Tek tek öldürülüyorlar. Kimisi cezaevine giriyor, kimisi trafik kazasına gidiyor, kimisi kaçıp bir yerde suikasta uğruyor. İlk önce tasfiye edildi.
Tasfiye ediliyorlar yani.
Daha sonra en güçlü örgütleri tasfiye etmeye başladı. Yani Hümeyni rejimi işte halkın fedailerini tasfiye etti, halkın mücadelerini tasfiye etti. Bu tasfiye ederken siyasi tasfiyeden bahsetmiyorum. Fiziki tasfiyeler başladı.
Evet.
Yani cezaevlerinde binlerce insan öldürüldü, yok edildi, böyle edildi. Ve 81-82'ye geldiği zaman bu sefer toparlanmış olan yani rejim yönünü Kürdistan'a vurdu ve Kürdistan'da Kürdistan Demokrat Partisi ve Komela'nın egemenlik sağladığı alanları ortadan kaldırdı ve böylelikle o savaşta da büyük bir kıyım yaşandı.
Savaş da vardı.
Onlarca, yüzlerce peşmerge şehit düştü, yaşamını yitirdi ve ne yazık ki o dönemde Kürt örgütleri arasındaki uyuşmazlık, çatışma, kendi arasındaki koordinasyon eksikliği ve geleceğe yönelik projeksiyon eksikliği bu kazanılmış, elde edilmiş o kazanımı, o başarıyı şeye götüremedi. Yani bertaraf oldu ve böylelikle yani 82-83'e geldiğimizde artık İran'da muhalefet tümüyle ezilmiş oldu ve İslami bir rejim kuruldu.
Berhava etti yani.
Yani Şiilik esasına dayanak oldu ve sonra Irak Savaşı başladı.
Bir de Irak Savaşı da vardı, Irak'ta süren.
Tabi biliyorsun hem Irak Savaşı 88'e kadar sürdü. Her iki ülkenin sadece ekonomik ve insan kaynaklarını tüketmedi ama her iki Irak ve Suriye, İran açısından aynı zamanda iç meselelerin bastırıldığı, görünmez kırıldığı bir perde de oluştu.
Evet.
Binlerce, yüz binlerce insan yaşamını yitirdi. Yani bir rakama göre her iki taraftan toplamda 1 milyon insan yaşamını yitirdi. 88 sonrası İran'da bir ara dönem var. Bu ara dönemde bir sessizlik dönemi var. İlk ayaklanma bakıyoruz ki 99'da baş gösteriyor. Yani 1979 Şubat devriminden yaklaşık 20 yıl sonra insanlar itiraz etmeye başlıyor. Çünkü 79'daki devrimin esas sloganları şöyle: eşitlik, özgürlük ve demokrasiydi. Yani Şah gidecek, İran'da eşitlik olacak, özgürlük olacak, halklar, işte toplum demokrasiye kavuşacak ve daha mutlu ve huzurlu bir İran olacak.
Eşitlik sağlanacak.
Ama bu beklenti 20 yıl sonra tekrardan gündeme geldi ve mesela o 79-99 ayaklanmasında 3 kişi yaşamını yitiriyor. Yani orada sert bir müdahale oluyor ve 3 kişi yaşamını yitiriyor ve daha sonra tekrardan bir sessizlik dönemi başlıyor. Arada itirazlar var, bir takım ufak tefek eylemler, başkaldırılar var ama 2009'a geldiğimiz zaman bu kez daha büyük bir başkaldırı gündeme geliyor. Burada da ise onlarca insan yaşamını yitiriyor. Yani başkaldırı içinde bulunan insanlar. Sonra 2017-2018'e bakıyoruz.
Dikkat edersen zaman aralıkları daralmaya başlıyor.
Evet.
Yani ayaklanma bir süreklilik var.
Önce 20 seneyken sonra
Bir itiraz 20 seneyken sonra 10 sene sonra 7-8 seneye, 6-7 seneye inmeye başlıyor.
10 sene
Bu 2018 sonrasında işte yani yüzlerce insanın 100 şehirde birden ayaklanma. Toplamda 100 şehirde birden ayaklanma meydana geliyor. Aslında 2019'da başka bir ayaklanma da var. Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan esir alındığı zaman Doğu Kürdistan'da, ki o dönemde Kürdistan Özgürlük Hareketi'nin Doğu Kürdistan'da ciddi bir örgütlenmesi de yok. Doğu Kürdistan'da çok büyük bir ayaklanma oldu. Yani kuzeyden, Kuzey Kürdistan'da, Rojava'dan, güneyden daha büyük bir ayaklanma Doğu Kürdistan'da oldu ve Urmiye merkezi bu ayaklanmada onlarca Kürdistanlı şehit edildi. Yani gerçekten büyük bir ayaklanmaydı. Yani bütün Kürdistan şehirlerinde bir başkaldırı gerçekleşti. Şimdi oradan 2017-2018'e geliyoruz. Tekrar bir ayaklanma var ve 100 şehri kapsıyor. 2019-2020'deki ayaklanma da çok önemlidir. Aslında bugüne çok benziyor. Evet. O dönemde 1500'e yakın insan katledildi yani İran'da. Yani İran'ın bütününde bilinen bir ayaklanma söz konusuydu. Tabii 2022'de Jina Emini'nin katledilmesi, başörtüsünden dolayı katledilmesi, işte o Jin Jiyan Azadi devrimi ortaya çıktı ve burada da büyük bir ayaklanma yaşandı. Bu ayaklanmanın özelliği şuydu: bu mesele sadece İran'ın iç meselesi olmaktan çıkarıp bütün dünyada görünür kıldı İran meselesini. Yani İran'da bir rejim var. Bu rejim antidemokratik, vaktini ve zamanını doldurmuş. Kadınlar, gençler, erkekler, Kürtler, Beluciler, Farslar, Azeriler, Ermeniler, Yahudiler, işte artık İran'ın o sınırlar içinde yaşayan herkes bir şekilde bu rejimin gitmesini istiyor ve itiraz ediyor.
itiraz ediyor.
Bu itiraza çok farklı toplum kesimleri katılıyor. Ve burada da gerçekten güçlü bir sinerji ortaya çıktı. Yani İran meselesi, İran'ın demokrasi ve özgürlük sorunu küresel anlamda bir karşılık buldu. Dikkat etsen Jin Jiyan Azadi sloganı artık İran'daki halkların sloganı çıkıp bütün dünyada özgürlük talep eden, eşitlik talep eden insanların sloganı haline geldi.
Dünya sloganı haline geldi.
Ve şimdi tabii bundan sonra şu andaki 2025-2026 ayaklanması gündemde. Dikkat etsen 2017'den itibaren 2017 aralık daralıyor. Yani artık birkaç yılda bir İran'da güçlü rejimi sarsan, küresel anlamda gündeme giren ayaklanmalar gündeme geliyor. Bugünkü olan ayaklanmanın en önemli özelliği 79'a benzeyen bir yanı var. O da şu, az önce dosyada da bu vardı. Bu saydığım 2009'dan bu yana var olan ve bu kitlesel ayaklanmalarda görünmeyen bir şey var burada. O da şu, ilk kez küçük ve orta çaplı esnaf, Yani hani orta sınıf ve orta sınıfın bir parça altı olan insanlar bu eyleme kitlesel olarak katılıyor.
Orta sınıf. Evet.
Yani bu oldukça önemli. Hatta onlar başlatıyorlar ve ondan sonra işte öğrenciler, kadınlar, toplumun diğer kesimleri bu ayaklanmaya katılıyor.
Yayılıyor.
Bence bu oldukça önemli. Yani bu bize neyi gösteriyor? Şunu gösteriyor, kısaca bitiriyorum. İran'da mevcut 1979'da iktidarı ele geçiren, yani devrimi çalan ve burada da siyasal bir İslamcı rejim kuran iktidar artık vaktini tamamlamış. İran'ı yönetemiyor.
Evet.
Yani iktidar İran'ı yönetemiyor. Toplum değişiklik istiyor ama hala iktidarı alabilecek, yani iktidarı değiştirebilecek olgunluğa da sahip değil. Evet.
Alternatifini hazırlamış.
Yani şundan dolayı evet itiraz ediyorlar ama hala İran'da değişim ve dönüşümden yana olan, özgürlük ve demokrasiden yana olan, halkların eşitliğini savunan kesimlerin bir araya geldiği, ortaklık kurduğu bir projeksiyona sahip olduğu hala netlik kazanmış değil. Burada tabii bölgesel bir takım müdahaleler de gündemde.
Bu dış boyutu da var kuşkusuz. Geçen sene İsrail'in İran'a yönelik 12 gün savaşı diye adlandırıyordu. Ben 12,5 gün savaşı diye adlandırıyorum.
Evet.
O savaşta da ciddi bir darbe yedi. Geçtiğimiz günlerde de yine 28 Aralık'tı yanlışım yoksa Netanyahu-Trump görüşmesinde de oraya yönelik mesajlar vardı. Trump tehditkar üslubunu da sürdürüyor. Venezuela'nın akabinde sırada kim var sorusunda herkes tartışıyor, acaba İran'da mı? Peki biraz önce sen dikkat ettin, altını çizdin. Yani halk bu şekilde yönetilmek istemiyor.
İstemiyor. Evet.
Yani halkın her kesimi, yani
Ve iktidarı yönetemiyor yani. Tam bir devrimci durum söz konusu.
yöneticilerin yönetemediği devrimci durum söz konusu burada ama alternatife yönelik de bir çaba da yavaş yavaş gözüküyor gibi.
Yani o klasik terimle devrimci durum söz konusu. Evet.
Mesela 7 Rojhilat'ta 7
Oraya gelmeden bir şey söylemek istiyorum. Bu yani onu konuşacağız ama şu var. Yani bu İsrail meselesini istersen birkaç şey söyleyeyim.
biraz onu konuşalım.
Evet.
Son bölümde de bunu konuşalım.
Tamam. Şimdi evet.
O tehdit de hala devam ediyor gözüküyor yani.
Evet, şimdi şu yani 79-1988 aralığını anlattım yani şey ettim filan. Bu dönemde rejim içeride muhalefeti ezerken dışarıda da bir takım operasyonlar yapmaya başlıyor.
Evet.
Yani muhaliflere yönelik suikastlar başlıyor. İşte Bursa'da oluyor, Türkiye'de oluyor, Paris'te oluyor.
Avusturya'da, Avrupa'da,
1989'da Viyana'nın, Avusturya'nın başkenti Viyana'da Doktor Abdurrahman Kasımlo İran heyetle görüşürken katlediliyor.
Viyana'da
Aradan 3 yıl sonra aynı partinin yeni lideri Doktor Şerefkendi bu sefer Berlin'de Sosyalist Enternasyonel toplantısına katıldığı günün akşamı bir Yunan restoranında arkadaşlarla birlikte yemek yerken orada katlediliyor.
katlediliyor.
Yani dışarıya yönelik bir operasyon var. Ayrıca İran Şunu görüyor, yani 1979 sonrası bütün hikayeyi şu üzerine kurguluyor. Amerikan karşıtlığı, Yahudi karşıtlığı ve kendisini anti-emperyalist diye tarif ediyor. Ama bu tabii bir perde, bu bir söylem.
Söylem.
Bunun altında aslında İran bir yayılmacı politika gidiyor. Yani bir Şii şeyi oluşturmaya çalışıyor.
Hilali.
Bunun için ne yapıyor? Bunun için işte Irak'ta örgütlenmeye gidiyor 88 sonrası. Yani Lübnan'da örgütleniyor, Yemen'de örgütleniyor, Filistin içerisinde birinci ve ikinci intifada ezildikten sonra Filistin'de 1989-90 sonrası işte Mervan Bargut'u alıp götürdükten sonra Filistin hareketi bölünmesini de gözeterek bu sefer Hamas üzerinden bir örgütlenmeye gidiyor. İşte Lübnan'da Hizbullah üzerinden bir örgütlenme. Dünyanın her tarafında bu kez örgütlenmeye çalışıyor. Yani böylelikle kendi evinin dışında savaşı tutmaya çalışıyor. Yani kendisiyle düşman ilan ettiği güçlerle kendi sınırları içerisinde çatışıyor ve hatta savaşı oraya taşımaya kalkıyor.
Yani bu aslında
Ama bunun bir zamanı vardı. 7 Ekim'de bu çöktü.
Yani bu aslında 2000'li 2001 İkiz Kule saldırıları sonrası Bush'un izlediği önleyici savaş stratejisinin bir tür İran'ın kendi bölgesinde yaygınlaştırmasıydı.
Evet, İran zaten bunu yapıyordu. Evet, bunu yapıyordu ve şimdi tabii dikkat etsen bunun bir benzerini Türkiye yapmaya çalıştı. İşte Suriye'de cihadistler örgütlüyor, Libya'ya cihadist gönderiyor.
Proxy'ler üzerinden.
Evet, yani kendi proksilerini oluşturmaya çalışıyor, kendi etki alanı oluşturmaya çalışıyor. Mesela Somali meselesinde.
Evet.
Hani çok konuşmuyoruz. Etiyopya'da Tigray diye bir bölge var. Yani Kürdistan gibi bir bölge, Eritre gibi bir bölge. Aslında Tigray'da Eritre gibi Etiyopya'dan ayrılmak istiyor.
Evet.
Tigralılar bunu 2022'de, 2023'te büyük mesafeler kat ettiler. Neredeyse Addis Ababa'ya yaklaştılar. Etiyopya Türkiye ile ilişki kurdu. Türkiye ile askeri bir anlaşma yaptı. Türkiye'nin gönderdiği SİHA'lar ve dronlar sayesinde Etiyopya ordusu Tigray'a karşı kısmi bir zafer sağladı ve büyük katliamlar yapıldı orada.
Savaşması. Evet.
Yani hem Türkiye hem İran bir taraftan küresel güçlerle bir takım çelişkileri var. Onlarla çatışma içerisinde ama aynı zamanda bölgesel bir güç olmak için de çaba sarf ettiler. İran bunun çok tipik bir örneğini oluşturdu.
Evet.
Yani İran Şii hilali üzerinden böyle bir eksen oluşturmaya kalktı. Türkiye'de işte Erdoğan'la beraber Arap Baharı'nın da yarattığı boşlukla, ki Arap Baharı da devrimci bir bahardı aslında, özgürlükçü bir çıkıştı. Fakat cihadistler tarafından çalındı Arap Baharı. Yani yoksa ilk başta siz Tunus'a bakın, insanlar eşitlik, özgürlük istiyorlar.
Evet.
Laik seküler bir harekettir aslında ilk başlangıcı itibariyle. Ama daha sonra cihadistler tarafından çalınınca bu kez Erdoğan ve AKP, işte Müslüman kardeşler, bu ihvancı damar devreye girdi ve bir anlamda
Arap Baharı, Arap kışına döndü yani.
yayılmacı politika için uygun bir zemin olduğunu düşündü. Tıpkı İran geçmişte yaptığı gibi. Ama 7 Ekim 2023'te Hamas'ın nedenlerini bugün daha bilmediğimiz, yani hiçbirimizin aklına yatmayan, nasıl olduğunu da daha bilmediğimiz o meşhur kanlı saldırıdan sonra bölgedeki dengeler kırıldı ve ister istemez İran o kurduğu devrimci eksen, tırnak içerisinde devrimci eksen çöktü yani.
Nasıl olduğunu da bildim.
Çökünce ve İran bir anda yalnızlaştırıldı ve şimdi yaralı bırakıldı ve büyük ihtimalle İran rejimine öldürücü bir darbe gelecek eğer Suriye'deki meseleler Çözülürse, çünkü dikkat etsen İsrail'de, Amerika Birleşik Devletleri'de bir an önce Suriye meselesini çözmek istiyorlar.
Daraltıldı, kendi içerisine hapsedilmiş durumda şu an. Aha.
Sahayı kontrol etmek istiyorlar. Buradan Irak meselesinde işte Haşdi Şabi'yi sistem içine çekip silahlandırmak istiyorlar. Esas hedeflerinde İran'daki rejim var.
İran.
Evet. Tabii bu şu anlama gelmiyor. Yani bu müdahale İran'daki iç taleplerle çakışıyor mu, çatışıyor mu? Bu başka bir durum. Yani
Ama yani bu taleplerin de sadece dış güçlerin oyunu diye yaftalanması işin
hayır, zaten şunu söyleyeyim ve bitireyim belki bugün güncel olması itibariyle Venezuela'da itibariyle belki hani tabii ki Amerika'nın Venezuela'da gidip devlet başkanlığı yatağından alması kabul edilebilecek, oynanacak bir şey değil. Ama şu var, dikkat etsen dünyadaki bütün diktatörler küçüğünden büyüğüne kadar.
uluslararası suç yani bu da.
Yani Türkiye gibi işte Irak, İran gibi, geçmişte Irak gibi, işte bugün başka birçok ülkede bütün diktatörler kendi iç problemlerini, kendi diktatörlüklerini konsolide etmek, yaşatmak, yürütmek için bu Amerikan karşıtlığını, İsrail karşıtlığını, Yahudi düşmanlığını, sözüm ona anti-emperyalist filan tutumlarını bir maske olarak kullanıyorlar.
Evet. Evet.
Yani şimdi kaldıracı olarak kullanıyorlar.
Kendi politikaların kaldıracı olarak kullanıyorlar.
Yani şimdi gerçekten İran'da 79'da devrim olduğu zaman, Şah yıkıldığı zaman demokratik bir İran kurmuş olsaydı, bütün hakların özgür olduğu, yani işte özerk Kürdistan, özerk Belucistan, özerk Azerbaycan olduğu ve demokratik bir İran kurmuş olsaydı İran'ın sınırları değiştirilmeden, seçme seçme hakkının olduğu bir, herkesin yaşam ve giyim, işte kuşanma, hayat hakkına müdahale edilmeyen bir İran kurmuş olsaydı, bugün İran bu ne Irak-İran savaşını yaşayacaktı, ne de bugün bu karşı karşıya kaldığı felaketi yaşayacaktı.
Evet.
Örneğin Türkiye şu anda. Ne oldu Türkiye? Herkes Türkiye'ye müdahale ediyor. Niye ediyor? Çünkü Türkiye demokratik bir ülke değil.
Evet.
Tamam, Trump Grönland'ı istiyor ama Venezuela yaptığı gibi yapabilir mi Grönland'da? Yapamaz çünkü niye? Danimarka var, orada işte demokrasi var, bir kamuoyu var, Avrupa Birliği var, şu var.
NATO üyesi.
Yani şunu demek istiyorum. Bu diktatörlerin anti-Amerikancı politikası kendi rejimlerini konsolide etmek için üretilmiş bir algı operasyonu, başka bir şey değil.
Peki son
Yani burada şu yapması gerekiyor. Yani İran ya demokratikleşecek ya da gerçekten daha büyük felaketlerle karşı karşıya kalacak.
2 dakikamız, 3 dakikamız kaldı bu bölümü ayırdığımız.
Evet.
Bu 7 Rojhilatlı Parti'nin ortak bir yol haritası üzerinde çerçeve anlaşmasını nasıl değerlendiriyorsun?
Bu son derece önemli, son derece önemli. Çünkü az önce de söyledim, 1979'da Şubat devrimi olduğu zaman aslında Doğu Kürdistan özgürleştirilmişti. Yani büyük bir kısmı İran Kürdistan Demokrat Partisi, bir kısmı Komela Peşmergelerinin denetimi altındaydı.
Evet.
Ancak hem o zaman Irak Kürdistan Demokrat Partisi'nin Hümeyni rejimi yanında yer alması, hem Komela ile İran Demokrat Partisi arasındaki çelişki ve çatışmalar, Bir ortak vizyonun olmaması, bir projeksiyonun olmaması maalesef elde edilmiş bu kazanımın çöküşüne neden oldu. Şimdi ortada bir Rojava deneyimi var. Ortada bir Federal Kürdistan deneyimi var. Ortada Kuzey Kürdistan'daki özgürlük hareketini ortaya çıkarttığı güçlü bir dinamik var. Şimdi Doğu Kürdistan'da bu devrimci durum yaşanırken, yani halk isyan ederken, demokrasi ve özgürlük isterken, Kürt örgütlerinin irili ufaklı, küçük ve büyük bütün dinamiklerin bir araya gelip ortak bir koordinasyon oluşturması, ortak bir vizyona sahip olması, bir çatı altında ortak hareket etmesi oldukça önemli çünkü şu tehlike var.
Bir çatı altında bir cephe,
Yani hem halkın savunması açısından bu önemlidir. Yani sadece ben savunmayı silahlı olarak anlamamak gerekiyor. Yani hem bu ayaklanmanın doğru şekilde yönetilmesi açısından önemlidir. Çünkü siz ayaklanırsınız, doğru şekilde yönetilmezse burada bir soykırımla karşı karşıya kalabilirsiniz.
felakette de karşı.
Tarih bunun örnekleri doludur. Burada bir Kürt aklına, Kürt fikriyatına ihtiyaç var. Bu 7 partinin bir araya gelmesi bu açıdan çok derece umut verici ve son derece stratejik bir olay. Bu da yetmez. Bu da yetmez. Orada çünkü sadece İran'da Kürtler yaşamıyor. İran'da Kürtler dışında çok farklı etnik ve inanç grupları var. Farslar var, Azeriler var, evet, işte Beluciler var, Araplar var, Ermeniler var, Yahudiler var, Asur Süryaniler var. İsmi sayamayacağım kadar halk ve topluluk var. Bunların bütün demokratik güçlerinin ortak bir koordinasyonun olması gerekiyor. Çünkü burada sorun şu, yani biz tek başımıza yaşamıyoruz. Yani Kürdistan'ı biz bir gemiye bağlayıp Atlas Okyanusu'na götüremeyeceğimize göre birlikte yaşadığımız haklarla bu demokratik talepleri örmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu nedenle bu 7 partinin bir araya gelmesi, ortak bir koordinasyon oluşturması, böylesine İran çapında ortak demokratik bir birlikteliğin oluşması için öncü ve itici bir rol oynayabilir. Umarım öyledir. Öyle olması gerekiyor. Çok tarihi günlerden geçiyoruz. Yani Kürtler olarak, Orta Doğu halklar olarak çok tarihi günlerden geçiyoruz. Burada kimsenin yanlış yapma lüksü de yok. Yani çünkü böyle bir lüksünüz yok. Mesela Rojava'da yanlış yapma lüksünüz yok. Kürdistan'da yanlış, Doğu'da yanlış yapma lüksünüz yok. Çünkü burada bir halkın ve bir halkların kaderi söz konusu. O nedenle dış desteğe gönül yani bağlayarak da bu işi götüremezsiniz.
Geleceğe.
İlk önce kendi öz gücünüze, kendi aklınıza, kendi birlikteliğinize ve bununla birlikte diğer demokratik bütün dinamikleri harekete geçirerek.
Örgütlü gücüyle.
Evet. Yani burada ben sadece sol kesimi kastetmiyorum.
Evet.
Herkesi kastediyorum. Yani demokratik bir İran'dan olan, özgür bir Kürdistan'dan olan herkesin birlikte olduğu bir ortak bir harekete, ortak bir akla, ortak bir vizyona, ortak bir geleceğe ihtiyaç var. Bu 7 partinin bir araya gelmesi bu açıdan son derece umut verici ve bunu mutlaka devam ettirilmesi gerekiyor.